Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Mahir Ünsal Eriş imzalı Acayip'i konuşacağız. Acayip geçtiğimiz günlerde çıktı. Benim çok merak ettiğim bir kitaptı. Nihayet alıp okudum ve bir inceleme hazırladım. Hep birlikte bakalım Mahir Ünsal Eriş Acayip'te ne diyor? Arka kapağında güzel bir yazı var. Onunla başlayalım. Çünkü senin her şeyin bulaşıcıdır Güzin. Sen gülersen bakkal güler, taksici güler, elinde tavşan balonuyla yanından geçen çocuk güler, dilenci kadın güler. Otobüsün camından yarı ölü, yorgun yüzüyle dışarıyı izleyen dede güler. Su güler, hava güler, kar güler, şehir güler, sokak güler. Sen üzüldün mü güneş bile çıkmaz. Yağmur yağar üç gün üst üste. Bulutlar bırakmaz güneşi, kendini göstersin. Sen acıktın mı aşevlerinin önü, lokantaların kapısı, köftecilerin arabaları kuyruk olur.